Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Vilgax kimdir? Vilgax'ın özelliklerine bakacağız. Evet, başlayalım. İlk başta Vilgax'ın gezege gezegenine bakalım. Vilgax, Vilgax'ta yaşamaktadır. Ve halkını çok önemser. Diğer gezegenleri hep ele geçirmek ister. Evreni ele geçirmek ister. Ve Omnitrix'i almaya milyonlarca kez çalışmıştır ama başaramamıştır. Vilgax hiç pes etmeyen biridir. Çok kibirlidir. İntikam almayı çok seven birisidir. En büyük düşmanı Ben Tennyson'dır. Omnitrix'i almak için canını bile tehlikeye atmıştır. Evet. Vilgax'ın Vilgax'ın kibirli olduğuna danıştık. Evet. Şimdi ise görünüşüne bakalım. Vilgax'ın ilk görünüşü dört parmaklı, birazcık zayıf, kolları biraz daha kısa, her iki elinde de dikenler bulunan, omuzlarında dikenler, sakalları daha kısa, gözleri kırmızıdır ve yüzünde sarı lekeler bulunur ve siyah bir kostüm giyer. Siyah kostümün yanında kırmızı çizgiler vardır. Evet, şimdi klasiğe bakalım. Klasikte daha çok kalınlaşmıştır. Eski haline çok benzemektedir ama şimdi daha çok güçlenmiştir. Şimdi kasları daha büyük, parmakları daha sivri, bu sefer daha kalın bir kostüm ve bıyıkları daha uzundur. Ve hava alması için bir kapak vardır. Yani hava alması için bir cihaza bağlı gibi bir şey. Ve iki kolunda da sivri dikenler bulunur. Evet. Şimdi Alien Force görünüşüne bakalım. Evet. Şimdi Alien Force görünüşüne bakalım. Alien Force görünüşü daha çok değişmiştir. Rengi daha yeşil olmuştur ve gözleri kırmızıdır. Gözleri daha açıktır. Ve sağ ve solunda kapak benzeri bir şeyler bulunur kafasını çevreleyen. Arkasında bir kılınç, bir simge, sol kolunda ise bir simgeye benzeyen bir şey vardır. Yani bir simge vardır. Diğer kolunda da bir yuvarlak kırmızı bir düğme gibi bir şey bulunur. Bunlar nöroşok patlamaları atabilir. Ve sağ tarafında bir silah vardır. Kemeri vardır. Ve diğer elinde ise sarı bir taş ve bir eldiven vardır. Kostümün bazı tarafları siyah, diğer ayak kısmı mavidir. Ve beyaz yerleri de vardır demir. Ve sakalı birazcık daha kısalmıştır. Evet, şimdi Omniverse'e bakalım. Omniverse'de çok daha değişik değişmiştir. Alien Force'da Omniverse'ün karışımı olmuştur. Bu sefer daha büyük, daha kaslı ve sarı sarı metal şeyler bulunur. Elinde, dizinde, ayaklarında bulunur. Kafasında da bulunur. Kafasına taç gibi bir şey vardır. Gözleri kırmızıdır. Dişleri daha sivridir. Ve dokunaçları tam bir ahtapota benzemektedir. Bu sefer kılınç ya da eldiven yoktur. Evet, şimdi Ben on binkine bakalım. Ben on bin ki eli çok büyüktür. Eli diğerinden çok büyüktür. Ve di büyük olan elinde damarlar çıkmıştır. Ve üç tane topa benzer cisimler bulunur. Ve kolunda iki tane sivri uç bulunur. Sakalları daha kalındır. Daha kısadır. Ve ve gene nefes alması için bir cihaz vardır. Ayakları çok büyüktür ve boyu daha uzundur. Diğer eli diğer elinden daha küçüktür. Parmakları daha küçüktür. Üç tane delik bulunur. Ve gene kırmızı siyah kırmızı siyah zırhını giyer. Evet, şimdi Reboot Vilgax'a bakalım. Reboot Vilgax dokunaçları birazcık daha kısadır. Dokunacığın bir tarafına yara izi bulunur. Ve ucunda sarı lekeler bulunur. Gözleri gene kırmızıdır. Sağ ve sol kolunda demirler bulunur. Gene siyah kıyafet giymektedir. Bu sefer kolunda damara benzeyen kırmızı çizgiler vardır. Bir kolunda gene siyah bir iz vardır. Bu sefer elinde eldiven giymektedir.
Evet, şimdi Vilgax'ın Diagon habercisine bakalım. Diagon habercisi de full değişmiştir. Hiçbir zırh giymeden rengi yeşildir. Kollarında, ayaklarında çizgiler bulunur. Gözleri mordur ve ağzı kırmızıdır. Bu sefer elleri ve ayakları daha büyüktür. Evet, şimdi en güçlü Vilgax'ına bakalım. Diagon Vilgax. Bu sefer Diagon'un aynısı olmuştur. Sadece rengi gene yeşil, Diagon habercisine benzemektedir. Yani yarısı Diagon habercisi, yarısı Diagon'dur. Gözleri kırmızıdır ve dişleri gene kırmızıdır. Evet, şimdi Malgax Vilgax'a bakalım. Malgax Vilgax, Malvel'le Vilgax'ın karışımı gibidir. Uçları, dokunuşları daha sivridir. Ve sağındaki diken daha uzun, diğer kafasındaki diğeri kısadır. Yine kafasında taç benzeri bir şey vardır. Ağzı daha büyüktür. Ve kırmızı lekeden başka diğer her yeri siyahtır. Evet, şimdi Vilgax'ın güçlerine bakalım. Vilgax'ın klasik serisindeki güçleri pek fazla değildir. Sadece yüklü ağırlıkları kaldırabilmektedir. Kevin'a çok büyük bir cisim atmıştır. Kollarını kalınlaştırabilir ve büyütebilir. Ve kolunu bir yere vurduğunda çok büyük sarsıntılar oluşturabilir. Yani kısacası bu Vilgax'ta gücü çok bir şekilde artmıştır. Vilgax'ın ilk gördüğümüz hali aslında, aslında hiçbir gücü yoktur. Kassız, zayıf bir Vilgax'tır. Yani bu Vilgax'ın hiçbir özelliği yoktur. Evet, şimdi Alien Force Vilgax'ın özelliğine bakalım. Bence en çok özelliği olan Vilgax bu. Çünkü on gezegenin fatihi olmuştur. Yani on gezegenin kahramanın güçlenmiştir. Evet, güçlerini direkt sayayım isterseniz. Gözünden lazer atma gücüne sahiptir. Bu da çok güçlü lazer patlamana neden olur. Göz lazeri zikzak zikzak gidebilir. Ve şimşek hıza yetişebilecek kadar hızlı lazerlere sahiptir. Kılıncı ateşe, elmasa dönüşebilir. Ve kılıncı da çok çok sağlam şeylere dayanabilecek güçtedir.
Çok sağlam şeyleri kırabilir. Bildiğiniz gibi sağ tarafında silah olduğunu söylemiştim. Büyük ihtimal lazer silahıyla lazer atabilmektedir. Ama bunu dizide hiç görmedik. Evet. Bir de sağ elindeki şeyle lazer alanı oluşturabilir. Bu, bu çoğu uzaylı, bu çoğu kişiye karşı güçsüz kılınır. Yani buna çoğu kişi dayanamaz. Bu da Vilgax'ın en büyük silahlarından biridir. Ve sol kolunda da kalkan oluşturabilecek bir eldiveni vardır. Ve uçabilir, ağzından rüzgar atabilir. Yani Superman kadar güçlüdür. Birebir Superman'in güçlerine benziyor arkadaşlar. Evet, Omniverse Vilgax. Omniverse Vilgax'ın çok özelliğini görmedik. Zaten güçsüz bir Vilgax'tı. Ama bana göre görünüşünü en sevdiğim kişiydi. Evet. Bu Vilgax ellerinden lazer atabilmektedir. Ve bir tane lazer kılıcı var olmaktadır. Güç bakımından çok güçlü değildir. Evet, güçleri sadece bunlardı. Ve diğer Vilgax'ımıza geçelim. Ben on bin Vilgax. Ben on bin Vilgax'ın güçleri Ben on binin uzayına dayanabilecek güçtedir. Bir kolu aşırı güçlüdür. Çok şeyleri kaldırabilmektedir. Diğer kolunda da yuvarlak patlayan toplar atabilir. Ve çok çok sert yumruklar atabilmektedir. Ama çok soğuğa dayanamaz. Evet, şimdi Reboot Vilgax'a gelelim. Reboot Vilgax gözünden lazer atabilmektedir. Dokunaçlarını ahtapot gibi savurabilmektedir. Ve çok sert yumruklar atabilmektedir. Parmaklar çok sivri olduğu için dağlara rahatlıkla tırmanır ve çeviktir. Hatta en çevik Vilgax'tır. Evet, şimdi Diagon habercisi Vilgax'a gelelim. Bu Vilgax ışınlanabilir ve ellerinden mor lazerler, mor yuvarlak toplar atabilmektedir. Bunlar da çok güçlüdür. Başka bir özelliği bilinmiyor. Evet, şimdi Diagon Vilgax'a bakalım. Diagon Vilgax gözünden lazer atabilmektedir. Ve çok büyüktür. Diagon'dan daha güçlüdür. Tanrılar seviyesine gelmiştir. Hava kontrolünü kontrol edebilir. Ve Ultimate Diagon'u yenebilecek kadar güçlüdür. Bunu Diagon'da görmüştük. Ama ben bunu bu Diagon Vilgax için de söylüyorum. Çünkü o M D ise güçlerini Diagon Vilgax de yapabilir.
Evet, şimdi Malware Vilgax'a gelelim. Malware Vilgax, Malware'in güçlerine sahiptir. Atomix elmas kafayı çok yüksek yerlere gönderebilir. Lazer saldırılarından hiç etkilenmez. Hatta ondan silah gibi yönlendirebilir. Malware'den üstündür. Malware'den on ya da yirmi kat daha güçlüdür. Elini istediği gibi silah yapabilmektedir. Bir şeyi güncellemesine gerek yoktur. Elini kılınç yapabilmektedir. Evet, şimdi Sir Vilgax'a gelelim. Sir Vilgax, Sir George'un güçlerine sahiptir. Işınlanabilir. Kılıcından lazer atabilir. İşte Sir, Sir George'un bütün güçlerine sahiptir. Çoğu şeyi yapabilmektedir ve çok güçlüdür. Ahtapot Vilgax. Ahtapot Vilgax'ın çok özelliği yoktu. Dokunuşları sardığında çok sıkıştırabilmektedir. Çok güçsüz bir Vilgax'tır. Denizde rahatlıkla yüzebilmektedir. Başka bir özelliği yoktur. Evet arkadaşlar. Vilgax'larla ilgili konuştuk ve Vilgax'la ilgili bilgilere gelelim. Vilgax My World'undan korkar. Çünkü onu bir keresinde ağ- ağlatmıştır. Ve Vilgax on gezegeni yok etmekten ve bir kara delik oluşturmaktan sorumludur. Vilgax, Albedo gibi kötülerle anlaşma kurmuştur. Reboot'ta da Doktor Animo, Zombozo gibi, Hex gibi kötülerle anlaşma kurmuştur. Evet arkadaşlar, bugün Vilgax'la ilgili konuştuk. Bir videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.